Sadece 15 Robux mu? En iyi hesabı oluşturmak için elinde sadece 15 Robux var.
He he, bu kez ben kazanıyorum.
5 Robux ile Pipi Corny alırsınız. 4'e Pipi Kiwi, 3'e Svinina Bombardino, 2'ye Talpa Difero ve 1'e Nobini Pizzanini.
Ben de katılmak istiyorum.
En iyi kombini yapan yeni admin olur. Hazır mısınız?
Pipi Corny'yi ben alıyorum.
Ben de en pahalıyı istiyorum.
Aynısını seçemezsin.
Tamam, o zaman Pipi Kiwi'yi alırım.
İşte beyin çürüme tanrısı. 5'ten 1'e Piccione Macchina, Pakrahmat Mamat, Bulbito Bandito Traktorito, Tralalita Tralala, Cocofanto Elefanto.
Ben Piccione Macchina'yı seçiyorum.
O zaman Pakrahmat Mamat'ı alıyorum.
Sırla. En pahalıdan en ucuzuna kadar. İlk sırada Dragon Cannelloni.
Tabii ki Dragon Cannelloni.
O zaman Esok Sekolah'ı seçiyorum.
Son olarak bir ortak seç. Sammy, Candel, Indra Chan, John ya da Zoomy.
Tüm Robux'umu harcadım ama Bricks King oynayarak bir tane daha kazandım. O yüzden Zoomy'yi seçebilirim.
Ah, John'la kaldım.
Kazanan kim oldu?